Akşam karanlığı çökmüştür ve villanın geniş bahçesi ürkütücü bir sessizliğe bürünmüştür. Uzakta cırcır böceklerinin sesleri duyulurken villanın içinden hafif bir ışık süzülmektedir. Elena Moretti elindeki eski bir el feneriyle villanın kapısından içeri adım atar. Mermer zeminde yankılanan adımları villanın terk edilmiş gibi görünen atmosferinde rahatsız edici bir yankı yaratır. Etrafına bakarak alçak bir sesle konuşur. Burası Marcello'nun son görüldüğü yer. Ama bu kadar sessiz bir yerde bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum. Elena geniş salondan geçerken gözleri antika tabloları ve kristal avizeleri tarar. Ancak bu ihtişamın altında açıklanamayan bir ağırlık vardır. Bir süre sonra yerde bir parça kırılmış cam fark eder. Yaklaşır ve camın üzerindeki kırmızı bir lekeye dikkatle bakar. Aniden bir kapıdan gelen gıcırtı sesi Elena'yı irkilir. Fenerini hızla o yöne çevirir. Ses, villanın arka tarafındaki eski bir mahzen kapısından gelmektedir. Kapı hafifçe aralık durmaktadır. Elena birkaç saniye tereddüt eder, sonra derin bir nefes alarak kapıya doğru ilerler. Mahzenin merdivenlerinden aşağıya inerken soğuk ve rutubetli hava yüzüne çarpar. El fenerinin ışığı duvarlarda nemli taşları ve örümcek ağlarını aydınlatır. Atmosfer daha da gerilimlidir. Aşağı indiğinde küçük bir masa ve onun üzerindeki eski bir kutuyu fark eder. Kutunun kapağı hafifçe aralıktır. Bu da ne? Belki de Marcello'nun sırları burada saklı. Elena kutunun kapağını dikkatlice açar ve içinden birkaç eski belge çıkarır. Belgelerin üzerinde Marcello'nun iş anlaşmalarına ait notlar ve garip bir sembol vardır. Yıldırım işareti. Tam o sırada mahzenin karanlığından gelen bir ayak sesi duyulur. Elena hızla arkasını döner ama kimseyi göremez. Fenerini o yöne doğrultarak sessizce bekler. Ardından bir başka ses hemen yakınında yankılanır. Mahzenin giriş kapısı yavaşça kapanır ve Elena karanlıkta tek başına kalır. Kalbi hızla çarparken belgeleri eline sıkıca alır ve nefes nefese bir şekilde konuşur. Biri burada ve beni istemiyor. Buradan hemen çıkmam gerek. Elena mahzenin çıkışına doğru koşarken duvarlardan yankılanan kendi ayak seslerini duyar. Kapıya ulaştığında kapı kilitlenmiştir.